İki tane sayı var. Dediler ki hocam gel bizim türevimizi al. Önce birincisini çağırırsın. Tak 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 türevini alırsın ama diğerini tutarsın yanında kaçmasın diye. Türevini aldınız mı? Bitti mi? Sonra dersin ki gel buraya bebişim sen de türevini alayım. Bu sefer diğerini tutarsın. Pat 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 pat. Tık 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 pıt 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 pıt. Türevini alırsın, şak diye tokat yapıştırıp gönderirsiniz. üç öne düşürdüm. üç x kare eksi dört çarpı diğerine el vurma, olduğu gibi yaz. O seni tahrik eder. Der ki Mustafa benim de türevimi al. Hayır. Der ki sen erkek değilsin. Umurumda değil. Umurumda değil. Senin demenle ben erkek olmuyorum ki. Olduğu gibi yaz. Artı düzenleyeceksin. Hele bu soru. <laughs> Vallahi ben bu soruyu öğrenci bana getirmiş. Nasıl böyle el ağıttırıyor? Hocam, hocam bu soruyu çözemedim. La bu soru en kolay soru. Tabii ki köklü sayıları bilirsen.
Yani birbirine, birbirine benzeyen nokta. Evet. Bunlar
Aga ne oluyor sana aga?
Sedat filan mı katıldılar acaba?
Yok dayı, yine kaldık yine kaldık amına koyayım ya.
Oğlum niye kalıyorsun ya? Bunu atmadım.
Hı?
Küfür yok.
Atacağım.
Kayıt altındasın.
Lan ben ne yapayım yarram? Açmıyor amına koyayım. Sanki kendi keyfime. Atmasa e-postadan.
Mikrofon açık oğlum.